Asıl soru neden boş bir duvara baktığınız değil, hangi boş duvara baktığınız. Burası eskiden Banksy'nin Girl with a Balloon, yani Kırmızı Balonlu Kız adlı eserin olduğu duvardı. iki bin iki yılında Londra'nın farklı duvarlarında ortaya çıkmaya başlamıştı bu eser. Banksy'nin eseri artık bu duvarda yok. Duvardaki izi kalmadığı gibi bir de önüne çöp konteyneri koymuşlar. Türkiye'de yayın hayatına bu yılın başında başlayan dijital içerik platformu Gain'in logosu da bu eserden esinleniyor. Burası Londra'nın kültür sanat merkezlerinden biri olan Southbank. Tiyatroları, sineması ve konser salonlarıyla koronavirüsten önce olsa çok daha kalabalık olurdu sokaklar. Gain de içeriğinde kültür ve sanata yer veren bir platform. Peki logosunu umut vadeden bir grafitiden ilham alan Gain başarılı bir platform olabilecek mi? Aslında bu sorunun cevabını siz vereceksiniz. Sizin telefonlarınızı nasıl kullandığınızı anlatacak biraz daha. Çünkü Gain ilk başta mobilde yayın hayatına başladı. Her ne kadar şimdi bilgisayarlarımızda olsa ve yakında Smart T V'lere gelecek bile olsa içeriğine, formatlarına baktığınızda mobilde tüketilecek içerikler yarattığını görebiliyorsunuz. Çünkü hem dikey hem yatay içerikler var. E böyle olunca da Gain'in içindeyken aslında telefonunuzun pozisyonunu sürekli değiştirmeniz gerekebiliyor mesela. Ya da çok kısa içeriklerden bahsedebiliyoruz. Yani böyle günlük hap gibi tüketilebilecek hem haber hem de sosyal medya gündemini anlatan farklı içerikler var Gain'de. Şimdi tabii ki kısa video günümüzün en geçerli içeriklerinden, içerik formatlarından biri. Ancak bu tarz içerikler daha çok sosyal medyaya üretiliyor. Çünkü sosyal medyada daha hızlı dolaşıma giriyorlar, viral olabiliyorlar ve paylaşılarak daha çok izleniyorlar. O yüzden bu tarz videolar dijital bir içerik platformunda izlenir mi göreceğiz. Böyle kısa videoları Twitter, Instagram, YouTube gibi sosyal medya platformları dışında başka bir platforma giderek de izler misiniz? Gain'in içeriği cidden çok güçlü, çok sağlam ve iyi programlar var. Ancak bu güçlü ve iyi içeriğine rağmen YouTube vari, yani daha çok gene sosyal medyada tüketilebilecek topluluk özelliğini isteyen bazı programlar da var. Mesela Can Bonomo, Can Sungur ve Can Temiz'in sunduğu Oyunlar Holding çok eğlenceli ve YouTube vari bir yarışma programı. Mesela ben bu programı izlerken çok güldüm ve like etmek, yorum yapmak istedim. Çünkü YouTube'u YouTube yapan şeylerden biri izleyicilerin etkileşime girmesi ve videoyu paylaşabilmesi.
YouTube'un yarattığı topluluğun bir parçası olma hali ve hissiyatı başarısını sağlayan önemli etmenler. O yüzden YouTube-vari videoların bir dijital içerik platformunda nasıl karşılanacağını göreceğiz. Bir de ilginç olarak gene Gain'de Zoom üzerinden yapılan röportajların yer aldığı programlar da var. Siz bir dijital içerik platformunda bunu görmek ister misiniz? Bu kalite sizi rahatsız eder mi? Bu da ayrı bir soru işareti. Yani aslında bir yandan Gain'in bu kadar iyi içeriği olmasına rağmen sanırım büyük bir soru işareti bir niş bulamamış olmasının henüz öne çıkan bir özelliğinden bahsedemememizden kaynaklanıyor. Bir yandan arayüzünde bazı sıkıntılar var, programı kullanırken gördüğümüz bazı geçişlerde yaşanan sıkıntılar var. Belli bir içerik tarzını takip edememek gibi içeriği izlemeyi zorlaştıran bazı özellikler var. Ama tabii ki hem bu teknik hem de içerik anlamında sorunların üzerinden gelip başarılı bir platform haline dönüşebilir yakında. İşte bunu da sizin kullanım alışkanlıklarınız aslında bir yandan belirleyecek. Umarız Gain bu sorunları aşar ve başarılı bir platform olur. Çünkü Türkiye'de platformların sayısı ve içerik üreticilerin sayısı arttıkça üretilen içeriğin kalitesi yükseliyor ve rekabet bu yüzden çok iyi bir şey. Burası ekranda izlediği hikayelerin dünyayı değilse bile kendisini değiştirebileceğine inananların kanalı. Bundan sonraki videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Daha çok dizi, televizyon, sinema, medya ve eğlence dünyası ile ilgili videolar olacak burada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.